One More Painless Night Galeo. TTS teknolojisi, antikotlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek ağrı ve rahatsızlık alanında kullanılmak için kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı kora ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, Magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan band, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığını ve şifaya kavuşmasını sağlar. En son doktorlara küstüm doktorlarda. Gelmene gerek yok yani bunları kullanmayacaksan hareketlerini yapmayacaksan gelmene gerek yok dediler. Ben artık bu şekilde yaşamaya alışmayı düşünüyordum. Hastane kurban oldum ve enfeksiyon kaptım yoğun bakımda o yüzden kemiklerim başları eridi ve 26 tane ameliyat geçirdim çok zor günlerim geçti. Ağrılı bir güne uyanmak o kadar kötü ki yeri geliyor şişe kapağı dahi açamıyorum ben eşime verdiğim ızdırap beni çok üzüyordu. Ee, sabahları kalktığım zaman ağlayarak kalkıyordum. Üç aylık bebeğim vardı elimde. Onun için çok çok duygulanıyorum bunları anlatırken geçmişim çok e, eziyetli geçtiği için e, onun için duygulanıyorum ama bunu mecburum anlatmaya. Benim hastalığım bir günde üç sefer nöbet geçiriyordum. Sonra bu ilaçlardan dolayı ben en son yatağa kadar mahkum kaldım. Sonra ben ilk baş yoğun bakımda yattım. Altı ay boyunca benim fotoğraflarımı çekmişler ki son halim nasıl diye. Gördükçe çok kötü oluyorum. Sonra yatağa kadar mahkum kaldım. Sağ tarafım hiçbir şekilde tutmuyordu. Eşimin dediği bir şey var ki yattığın zaman öyle bir hale geliyorsun ki yani gözün bir tarafa ağzım bir tarafa gidiyor korkuyorum diyordu ve hiçbir tedavisi yoktu çaresizdim ben Rabbim bana bir mucize gönderdi ben onu kullandım belime kullanırken ruhuma iyi geleceğini hiç tahmin etmezdim. Gelin kardeşim bu mad, mucizevi bir şey, Allah aşkına sağlığınızı düşünüyorsanız gelin bunu kullanın diyorum, başka hiçbir şey demiyorum ya. Onemore'nin dokunduğu hayatlarda fragman biter, film başlar. Hayırlı günler, ben Rabia Kartal, e, iki çocuk annesiyim, evliyim, Hollanda'da kalıyorum. E, ben 25 yaşında eklem romatizmasına yakalandım. Yani intihabda. kendim sandalyedeydim. üç aylık bebeğim vardı elimde. 22 seneden beri romatizma hastasıyım. Çok şeyler geçirdik beyim, çocuklarım. Yani bütün gün evimde hemşireler vardı hastanelerde git gel, bir de deneme tahtası gibi haplar kullanma. Yani bir 25 yaşımda o tutuldum ama 5 senelik bir güzel bir günümüz geçti deyimle. Bir tane çocuğum vardı, ikincisi sonra oldu. Ve ondan sonra bu hastalığa kapaldık, kapan, kapıldıktan sonra... Yani bütün şeylere araştırmalarım başladı tabii ki ve orada Hollanda'da daha çok değişik hasta şey yönünden arkadaşlar burada anlatıyor işte hastaneye gidiyoruz tahlil yaptırıyoruz ama orada öyle değil. Bir tane rümatizma doktoruna gitmek için bir ay iki ay beklemen lazım ve o bir ay iki ayın içinde bütün intihaplar vücuta dağılıyor. Eklemlere dağıldı ve yürüyemez hale geldim. Ondan sonra beni hastaneye aldılar. Ee, hastaneden aldıktan sonra deneme tahtası gibi ilaçlar kullanmalar. En sonunda dedim ben çıkmak istiyorum. Annemler de Türkiye'de olduğu için Türkiye'ye geldim. Türkiye'de kür gördüm. Ee, kür 3 ayın içinde ayaklanmaya başladım. Tabii ki bu vücudumda kaldı. Geri gittim Hollanda'ya. Hollanda'da ilaçları gösterdim. Bu ilaçlar iyi gelir dediler ama orada vermiyorlar. Pahalı olduğu için. Ve o problemimiz daha da var Hollanda'da. Onun için ben de bitkisel şeylere başladım. Ee, tabii ki 22 sene geçti. Von ee, Moor'la tanıştım tanışalı. Çok mutluyum. Doğrusunu söyleyeceksem. Vücudumda daha güzel e, hani ağrılarım azaldı. E, vücudumdaki eklem e, ağrılarım, yürümem, merdivenimde e, asansör var, mutfağım inmeli kalkmalı. Yani hiçbir şey yapamıyordum. E, onun için Vonmar'la tanıştıktan sonra, 11. ayda başladım. Şura bura 5 aydan beri, 5. ayıma girdi, 6. aya girdik. Daha çok mutluyum. Vücudumdaki ağrılar azaldı, intihabım indi. Tabii ki tahlil yaptıramıyoruz. Her gittiğimizde doktora tahlil yapmıyorlar. 6 ay geçmesi lazım ki aradan tahlil. En son gittiğimde romatizma doktoruma. Tabi hapı bıraktığımı söylemedim. Neden hapı bıraktım dersem gelme artık der. Dah der bırakır. Onun için hapı bıraktığımı söylemedim. Bantları kullandığımı söyledim. Ve içeriğini bana anlatır mısın? Dedi. O ayakta hemen gülukasamin olduğunu söyley söylemez. Gülukasamin çok iyidir kemikler için. Hele hele dedi. Senin sağ dizinde aşınma olduğu için ona daha iyi gelir dedi. Ben de dedim hemen, ben 21 seneden, 22 seneden beri size geliyorum. Siz bana hiçbir zaman tavsiye etmediniz böyle şeyi. Neden şimdi söylüyorsunuz? Gülümsedi, hapını yazıyorum dedi, kompütürün başına geçti. Başka hiçbir şey demedi. Benim demek istediğim, araştırın. Tabii ki ben Von Mora başlamadan evvel inanmadım. Çoğu kişiye kadar, bu bir tane bu bant bunu yapamaz dedim. Deniz atlamadan evvel herkes yeleğini giyerdi atlar misali. Ben de gittim, eczaneye gittim, sordum içeriliklerini, bu beş elementin ne olduğunu. Ondan sonra daha da güvencim geldi. Hele hele kullandıktan sonra vücudumda. Allah'ıma çok şükürler olsun. Ee, çok fitim. Ee, Çocuklarımla güzel günler geçiriyoruz. İstanbul'da okuyor çocuklarımın ikisi de. Biz de kesin döneceğiz inşallah buralara. Von Muarı'nda da Allah razı olsun kim vesile olduysa, kim icat ettiyse ee, Kalanlar inşallah hepimiz beraber devam edeceğiz buna ve bırakmayacağız.